Merhaba arkadaşlar, size Kızılcık Şerbeti'nden yine muhteşem haber getirmekte devam ediyorum. Kızılcık Şerbeti dizisinde şok eden gelişme, Alev hamile diye manşetlerde e, diziden giden olayların haberi aldı. Kızılcık Şerbeti dizisinde Alev ve Abdullah'ın gizli aşk yaşadıklarını itiraf etmişlerdi. Bu olayların ardından Alev'in hamilelik haberi gündeme oturdu. Bunun ardından ikilinin yakınlaşması sahnesi izleyicilerin şaşkınlığa çevirecek. Sosyal medyada Alev'in hamile kaldığı kanıtları artık e, kanıtlandı. Bunun da magazin gündeminde e, tam olarak bomba gibi bir haber e, düşmüş oldu. E, dizinin e, karşıdaki bölümlerinde e, bunun gerçek olup olmayacağını daha doğrusunu bileceği, bilmiş olacak. Bu yüzden henüz Alev'in hamile olup olmadığını, doğru olup olmadığını diye bir açıklama ekipten gelmedi. Diziyi izlerseniz o muhteşem haberin gerçeğini öğrenmiş olacak. Bu tarz haberlerim gelmekte devam edecek. O yüzden kanalımda kalan, muhteşem haber sizleri bekliyor. Bildirim zilini açık bırakın ki ilk